Çevrimiçi Reklamcılığa Giriş dersimize hoş geldiniz. Bu ders, size Google'ın çevrimiçi reklamcılık platformu ile ilgili genel bilgiler vermek amacıyla hazırlanmıştır. Bu derste genel hatlarıyla ele alınacak konular şunlardır. Google nasıl bir şirkettir ve internet sektörüne neler getirmiştir? Arama ağı nedir ve nasıl çalışır? Google görüntülü reklam ağı nedir ve nasıl çalışır? YouTube reklamcılık için nasıl kullanılır? Google Rehber nedir? Son olarak Google Mobil'in sunduğu reklamcılık seçenekleri nelerdir? Önce Google'ın çevrim içi reklamcılık alanındaki yerini görelim. Dijital ekonomide hiçbir zaman bir gerilemeye tanık olmadık. Üstelik ekonomik durgunluk çevrim içi büyümeyi beslediğinden bu durum bir fırsat yaratıyor. Tüketiciler çeşitli cihazlarla internete erişme olanağına sahipler ve yaygın internet kullanımının ve sağlanan arama, araştırma, fikir paylaşımı, karşılaştırma ve satın alma araçlarının gücünden yararlanıyorlar. Yaşadığımız ekonomik durgunluk, paradan, zamandan ve maliyetli seyahatlerden tasarruf etmemizi sağladığı için dijital dünyanın hayatımızdaki önemini arttıracaktır. Masa başından ayrılmamak, insanlara ulaşmanın yeni yolu haline geldi. Google, en çok ziyaret alan 3 global internet mülkünden biridir. Görüntülü reklam ağı ve arama ağı iş ortaklarıyla birlikte Google, internet kullanıcılarının %90'ına erişmektedir. Bu rakam, kitlelere erişim açısından Google'ın reklamcılık platformunu dünyanın bir numarası yapmaktadır. Günde 2,5 milyarı aşan sayfa görüntüleme ve ayda 450 milyonu aşan farklı kullanıcı rakamlarıyla Google, tüm sektörlerdeki tüm tüketicilere ulaşabilen bir platform sağlamaktadır. Son 5 yıl içinde reklamcılık sektörünün genel görünümü çarpıcı bir biçimde değişti ve çevrim içi pazarlama harcamalarında ciddi bir büyüme görülmeye başlandı. Diğer medyaların çoğu göreli harcama düzeylerini korurken, global çevrim içi reklamcılık harcamaları genel olarak sürekli artış kaydediyor. Gazete reklam gelirlerinin çevrim içi medya bütçeleri tarafından tüketilmesi ise ilginç bir gelişme. Çevrim içi medya neden bu kadar popüler oldu? Bir pazarlama kampanyasında hangi medyanın kullanılacağının belirlenmesini sağlayan birkaç temel faktör vardır.
Kampanyanızın pazarlama hedefini düşünün. Kampanyanın amacı marka bilinirliği mi, doğrudan satış ve satın alma mı, yoksa yeni pazarlar oluşturmak mı? Ayrıca tüm üretim maliyetlerini, kitleleri etkili bir biçimde hedefleme ve eğilimlerini ölçme becerisini ve tüketicilerin ilgisini de dikkate alın. Çevrim içi reklamcılık, reklam verenlere verimli ve ölçülebilir bir yöntemle ülke içinde ve ülke dışında geniş bir tüketici kitlesine erişme olanağı sağladığı için bu alanda ciddi bir büyüme yaşanıyor. Arama ağı, görüntülü reklam ağı ve video reklamcılığının birleşimi olan bir dizi reklamcılık seçeneği sunması, gelişmiş raporlama ve izleme araçlarıyla desteklenmesi ve geniş kitlelere erişebilme yeteneği nedeniyle çevrim içi kampanyalar, akıllı, ölçeklenebilir ve karlı bir pazarlama stratejisi geliştirmek isteyen tüm pazarlama uzmanları için kaçınılmaz bir konsept haline geldi. Geleneksel medyadaki reklam kullanımını çevrim içi reklamcılıkla karşılaştırırken, ana çerçeve olarak tüketicinin satın alma sürecini kullanmak yararlı olur. Televizyon, radyo, yazılı basın ve açık hava gibi geleneksel medya, duyurma esaslı ve etkileşimsiz medyadır. Temel amaçları bir tüketici kitlesine bir mesaj iletmektir ve bu nedenle bir pazarlama kampanyası söz konusu olduğunda en çok bir hedef kitle içinde marka bilinirliği oluşturmak ve tüketicileri satın alma sürecinin düşünme aşamasında etkilemek için kullanılmaya uygundur. Duyurma esaslı medyaya çizgi üstü medyada denir. Halkla ilişkiler etkinlikleri, mağaza içi promosyonlar ve doğrudan posta, daha kişisel ve doğrudan bir hedeflemeyle tüketicilerin ilgisini çekmek için kullanılır. Bu nedenle ürünü denemeyi teşvik etmeyi veya bağlılık ve yeniden satın alma eğilimi oluşturmayı hedefleyen kampanyalarda bu tür medya kullanılabilir. Çevrim içi reklamcılık medyasının ortaya çıkması ve pazarlama uzmanlarına çevrim içi kampanyanın oluşturulma biçimine bağlı olarak tüketicileri satın alma sürecinin herhangi bir aşamasında hedefleme yeteneği vermesi geleneksel modelleri değiştirdi. Örneğin, marka bilinirliği için marka değeriyle alakalı anahtar kelimelerle reklam yayınlanarak Google arama ağı reklamcılığı kullanılabilir. Ayrıca arama ağı reklamcılığının doğrudan satışlar için son derece etkili bir araç olduğu da kanıtlanmıştır. Peki Google, reklamcılık sektörünün neden böylesine önemli bir parçasıdır? Günümüz insanının medyayı nasıl tükettiğini düşünün. Kullanıcı davranışları araştırmalarından edindiğimiz bilgiler, Google'ın araştırma için bir bağlantı noktası olarak kullanıldığını gösteriyor. Peki kullanıcının seçimlerini etkileyen diğer faktörler nelerdir? Kullanıcı bir arama sonucunu tıkladığında bilgi almak üzere görüntülü reklam ağımızdaki bir yayıncıya veya siteye gider. Burada reklam verenlerin YouTube veya geniş görüntülü reklam ağımıza yönelik olarak sunduğumuz çeşitli görüntüleme seçeneklerinden birini kullanarak tüketiciye verdikleri mesajları güçlendirme imkanları vardır.
Kullanıcılar bilgi toplama yolculuklarına devam ederken aramalarını hassaslaştırmak üzere Google'a geri dönebilirler. Bu işlem birçok kez tekrarlanabilir. Marka bilinci oluşturma ve marka bilinirliği kampanyaları uygulamak isteyen müşterilerimizin bu döngüde etkin bir şekilde bilgi toplayan kullanıcıların dikkatini çekmek, mesaj iletmek ve marka adlarını güçlendirmek üzere kullanabilecekleri geniş olanaklar vardır. Bağımsız bir araştırma, televizyonun insanları çevrim içi aramaya yönelten en büyük faktör olduğunu göstermiştir. Kullanıcılar, çevrim dışı mesajlarla karşılaştıklarında başka bir medyada gördükleri ürün veya hizmet hakkında daha fazla bilgi edinmek için Google'ı kullanıyor. Dolayısıyla Google, çevrim dışı reklamcılığa değer katmış oluyor. Çeşitli medyalar kullanılarak yapılan uyumlu entegre kampanyalar daha yüksek bir geri dönüş sağlıyor. Son olarak aramanın değeri yalnızca tıklamalardan ve dönüşümlerden ibaret değil. Tüketiciler Google'ı araştırma yapmak ve satın alma kararlarını vermek için kullanıyorlar. Bunun sonucunda ürünlerini mağazalardan almayı da seçebilirler. Çevrimiçi reklamcılığın bu tür satışlar üzerindeki etkisini dikkate almak ve AdWords'un etkilerini yalnızca çevrim içi dönüşümlerle sınırlandırmamak önemlidir. Google platformu çeşitli mülklerden oluşur. Google ağ yapısı kapsamındakiler. Google Arama, Product Search ve Gmail, metin reklamlar için uygundur. Google Arama Ağı iş ortakları, reklam verenlere Google teknolojisini kullanan diğer arama motorlarında metin reklamlar yayınlama olanağı sağlar. Geniş görüntülü reklam ağı yayıncıları ağımız, Google reklamlarının yayıncıların web sitelerindeki belirli sayfalara yerleştirilmesine olanak sağlar. Reklamlar çeşitli hedefleme, fiyatlandırma ve biçim seçeneklerine göre yayınlanır. Ek olarak Google ayrıca Google Rehber olarak da bilinen Google Haritalar, Google Mobil ve YouTube için de reklam yayınlama fırsatları sunar. Bunlara dahil olan Google Checkout ise işlem temelli web siteleri tarafından kullanılan güvenli bir ödeme sistemidir. Günden güne gelişen bu teknoloji platformu, ajansların müşterilerinin hedefi ne olursa olsun hedefledikleri kitleye ulaşmalarını sağlayacak çeşitli reklamcılık çözümlerini kullanmalarını sağlar. Google'ın bu platformla sunduğu teknolojik uzmanlığa yatırım yapmak, bir işletmenin hızla ve uygun maliyetle dünya çapında veya yerel ölçekte hedeflediği müşterilere ulaşmasını sağlayacak seçenekleri arttırır. Google ister büyük, ister küçük olsun tüm ajansların çevrim içi reklamcılık çözümleri bulup sunmalarına yardımcı olacak araçlar ve hizmetler sağlar.
Google'ın reklamcılık teknolojisi platformunun ajanslar tarafından sunulan hizmetleri geliştirebileceği dört temel alan vardır. Google mülkleri içindeki seçeneklerin çeşitliliği, yaratıcı ekiplere ve strateji ekiplerine daha çok olanak sağlar. Google'ın tüm mülklerinde bulunan raporlama ve analiz araçları, müşterilere kampanyalarının devam eden performansı hakkında detaylı veri incelemeleri sağlamakla kalmaz, aynı zamanda medya kampanyaları planlarken sunum araçları olarak da son derece yararlıdırlar. Google'ın platformunu kullanarak böylesine geniş bir çevrim içi kitleye ulaşmak, reklam verene büyük miktarda trafik alma olanağı ve dönüşüm sağlama potansiyeli sunar. Google'ın reklamcılık çözümleri, çevrim içi ve çevrim dışı medyayı tutarlı bir mesaj ve kampanya yaklaşımıyla harmanlayarak entegre medya kampanyalarını geliştirebilir ve başarılarına ilişkin açıklayıcı bilgi sağlayabilir. Size tanıtmak istediğimiz ilk reklamcılık ürünümüz Google Arama Ağı'dır. Google Arama Ağı, reklam verenlere belirli anahtar kelime sorgularının alaka düzeyine göre hedeflenen kullanıcılara metin reklamlar yayınlama olanağı sağlar. Arama ağı reklamcılığı, pazarlama uzmanlarına bir pazarlama mesajını seçtikleri bir anahtar kelimeyle eşleyip hızlı bir yolla ürün ve hizmetlerin reklamını yapma olanağı verir. Arama sonuçları sayfasının yapısını anlamak ve doğal arama sonuçları ile sponsorlu dizin arasındaki farkı görebilmek önemlidir. Burada gösterilen doğal arama sonuçları, ücretsiz, tarafsız, algoritmik olarak üretilmiş bir dizindir. Bu dizin sonuçlar sayfasının sol tarafında görüntülenir. Sıralamaları Google'ın arama alaka düzeyi algoritmasına göre belirlenir. Bu algoritma, bir kullanıcı sorgusu için hangi sonuçların en uygun eşleşmeler olduğunu belirler. Bir sitenin doğal arama sonuçları içindeki sıralamasını yükseltmek, arama motoru optimizasyonunun ya da kısa adıyla SEO'nun alanına girer. Ücrete tabi arama sonuçları, açık arttırma tabanlı tıklama başına maliyet modelinin kurallarına göre listelenir. Bu modelde sayfa konumu, seçilen anahtar kelimenin maksimum tıklama başına maliyet teklifiyle geçmişe ait kalite puanının çarpımına göre belirlenir. Kalite puanı bir alaka düzeyi metriğidir. Kalite puanının nasıl çalıştığını anlamanın kolay yolu, alınan tıklama sayısının gösterim sayısına, yani bir reklamın görüntülenme sayısına oranına bakmaktır. Örneğin bir reklam belirli bir anahtar kelime için 100 kez görüntülenir ve yalnızca bir kez tıklanırsa, reklamın kalite puanı ve dolayısıyla bu anahtar kelimeyle alaka düzeyi, reklamın 100 görüntülemeden 10 tıklama almasından elde edeceği kalite puanı ve alaka düzeyinden daha düşük olacaktır.
AdWords sistemi, konum hesaplamasının bir parçası olarak bu metriği kullanarak en alakalı sorguların sponsorlu arama sonuçlarının en üstünde yer almasını sağlar. Maksimum tıklama başına maliyet teklifi aynı zamanda bir faktör olduğundan iyi bir geçmiş performansına ve yüksek alaka düzeyine sahip reklamlar uzun vadede daha düşük maliyetli olabilir. Bu nedenle iyi oluşturulmuş kampanyaları, alakalı reklam metinleri ve optimize edilmiş anahtar kelime listeleri olan reklam verenler, yürüttükleri anahtar kelime hedefli reklam kampanyalarından çok daha fazla değer elde edecektir. AdWords'un işleyiş mekanizması birkaç maddeyle özetlenerek kolayca anlatılabilir. Reklam verenler alakalı anahtar kelimeleri seçer. Kullanıcılar bu anahtar kelimelerle arama yapar. Google reklamları sıralar. Reklam açık arttırması. Kazanan reklamlar görüntülenir. Reklam veren yalnızca reklam tıklandığında ödeme yapar. Google AdWords sistemi ile ilgili olarak dikkat edilmesi gereken 4 nokta vardır. Sistem, önce en alakalı ve en iyi performans gösteren reklamları gösterecek şekilde çalışır. Zaman içinde performans arttıkça TBM maliyeti düşecek ve yüksek performanslı girişler ve alaka düzeyi ödüllendirilecektir. Müşterinizin reklamını günün, haftanın veya ayın en uygun zamanlarında yayınlamasını sağlamak amacıyla müşterinize optimizasyon için veri ve açıklayıcı bilgi sağlamak üzere kesintisiz bir test yayını yürütmesini önerin. Başlangıç aşamasında yapılan bu kampanya harcaması uzun vadede getiri sağlayacak bir yatırımdır. Son olarak bir dükkan olduğunuzu düşünün. Yüksek bir günlük bütçe, dükkanınızı gün içinde normalden daha uzun bir süre açık tutmaya benzer. Düşük bir günlük bütçe ayarlandıysa ve bu bütçeye günün erken saatlerinde ulaşıldıysa, bu da mağazanızı erkenden kapatıp potansiyel değerli müşterilerinizi kaçırmaya benzer. En son olarak da genel ve dar kapsamlı arama terimleri arasındaki farkı göz önünde bulundurun. Geniş kapsamlı terimler aramalarda daha çok sonuç üretir. Ancak kullanıcıların tam olarak ne aradığı açık olmadığından aramayla alakalı olmaları daha zordur. Geniş kapsamlı terimler, bilinirlik oluşturma kampanyaları veya markalı kampanyalar için daha yararlıdır. Reklamın alaka düzeyi çok daha yüksek olabileceği için dar kapsamlı terimler çevrim içi satışların ve doğrudan pazarlamanın etkili faktörleridir. Aramada başarı sağlamak hem bir ilim hem de bir sanattır. Başarıya ulaşmak için veri ve yaratıcılık gerekir. Çarpıcı reklam metinlerinin arama ağındaki reklamların tıklama oranını yükselttiği gözlemlenmiştir. Satılan ürün veya hizmetlere en uygun anahtar kelime ve reklam metni birleşimini belirleme konusunda göstereceğiniz yaratıcılığa ek olarak, raporlamanın net olması ve her bir anahtar kelimenin performansı, pazarlama uzmanlarının bütçeleri, anahtar kelimeleri ve teklifleri optimize etmesine yardımcı olur.
Bu çerçeve, tüm AdWords hesaplarının büyümesine ve optimizasyonuna yönelik bir yol haritası sağlar. Arama ağı kampanyaları oluşturma ve geliştirme ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için diğer eğitimlerimize bakabilirsiniz. Kullanıcıların arama ağımız üzerinden ulaşacakları site, büyük olasılıkla geniş Google görüntülü reklam ağımızın kapsamında olacaktır. Google görüntülü reklam ağı dünyanın en büyük ağıdır ve her gün milyonlarca reklam gösterimi sunmaktadır. Bu ağda 60'tan fazla ayrı ilgi alanı kategorisinde geniş hedefleme olanakları sağlıyoruz. Yine Google üzerinden kullanıcıların %80'den fazlasına erişerek global çevrim içi topluluğa ulaşırsınız. Double click reklam sunma sistemimizle kullanıcılara günde ortalama 30 reklam gösteriyoruz. Google görüntülü reklam ağını kullanmanın temel avantajları nelerdir? En önemli avantajı sunduğu envanter fırsatlarıdır. Görüntülü reklamlar 6 farklı boyutta ve 4 değişik biçimde sunulabilir. Farklı biçim ve boyut seçenekleri sunmak, fiyatlandırma seçeneklerinde de esneklik sağlar. Çünkü size tıklama başına maliyeti, TBM veya gösterim başına maliyeti, BGBM seçme şansı tanır. Google reklam planlayıcı gibi gelişmiş araçlar, kitleleri ilgi alanlarına, kategorilere ve psikografilere göre hedeflemenize yardımcı olur. Google görüntülü reklam ağı üzerinden yeniden pazarlama da mümkündür. Arama ağı kampanyalarıyla sinerji, kullanıcının webde arama yaparken veya web'e göz atarken tutarlı mesajlarla karşılaşacağı anlamına gelir. Son olarak, AdWords sistemine entegre edilen akıllı fiyatlandırma ve bütçe denetimleri, maliyetleri gerçek zamanlı olarak kontrol edebileceğiniz anlamına gelir. Google görüntülü reklam ağındaki hedefleme seçenekleri nelerdir? Hedeflemenin ilk ana yöntemi yerleşime göre yapılandır. Yerleşim hedefleme, reklam yayınlanacak web sitelerini tek tek seçerek yapılır. Bu siteler, uygun siteler veri tabanımızdan elle seçilebilir. Reklamınızı bir site içindeki birden çok sayfada veya belirli sayfalarda, örneğin belirli haber kategorilerinde veya işinizle alakalı ürün sayfalarında yayınlamayı da seçebilirsiniz. Ayrıca reklamı bir sayfanın yalnızca belirli kısımlarında, örneğin şeritte yayınlama veya belirli biçim türlerini seçme olanağınız da vardır. İkinci hedefleme türü kategori hedeflemedir. Bu hedefleme türü, reklam verene belirli bir sitenin içeriğine göre hedefleme olanağı verir. Google görüntülü reklam ağı, medya planı oluştururken aralarından seçim yapabileceğiniz 60'tan fazla farklı kategoriyi içerir. Kategori içindeki sitelerin bir listesi verilir. Bu listeye daha sonra reklamcılık gereksinimlerinize uygun filtreler uygulayabilirsiniz. Kategori hedeflemenin çalışma biçimiyle ilgili daha fazla bilgi edinmek için Google Reklam Planlayıcı aracına bakabilirsiniz.
Şerit, dikey, kare, dikdörtgen ve düğmeyi kapsayan 6 farklı standart görüntülü reklam boyutu arasından seçim yapabilirsiniz. Bu reklam türlerinin her birinin boyutları bu slaytta gösterilmektedir. Mevcut reklam boyutlarına ek olarak Google görüntülü reklam ağında 4 ayrı biçim vardır. Bunlar, metin reklamlar, Google arama sonuçları sayfasından aşina olduğunuz reklamlara benzer. Resim reklamlar, statik görüntülü reklamlardır. Video reklamlarda Google görüntülü reklam oluşturucu kullanılarak önceden hazırlanmış şablonlardan yararlanılabilir. Son olarak da zengin medya reklamları kullanıcının katılmasını ve etkileşimde bulunmasını teşvik eder. Google görüntülü reklam ağında iki fiyatlandırma seçeneği vardır. Tıklama başına maliyet fiyatlandırması ve gösterim başına maliyet fiyatlandırması. TBM fiyatlandırmasının kullanılabileceği en uygun yerler, kampanya amacının tıklama ve dönüşüm sağlama olduğu doğrudan pazarlama stratejileridir. Hedef, tıklamalarla bilinirlik yaratmak olduğundan ve bu da çok sayıda gösterimle sağlandığından yüksek sayfa görüntüleme rakamlarına sahip yerleşimler bu tür fiyatlandırma için çok uygundur. BGBM fiyatlandırma modelinin kullanılabileceği en uygun yerler, belirli bir çevrimiçi dönüşüm hedefi olmayan, daha çok bir kitleye pazarlama mesajı iletmeye odaklanmış marka bilinci oluşturma ve bilinirlik sağlama kampanyalarıdır. Bilinirliği gösterimle sağlamak isteyebilirsiniz. Bu durumda anahtar yüksek görünürlüktür. Daha fazla bilgi için aşağıdaki adresi ziyaret edebilirsiniz. www.google.com.tr/adwords/displaynetwork. YouTube, Google'ın ardından dünyanın en büyük ikinci arama motorudur ve ayrıca dünyadaki ilk 5 internet mülkünden biridir. Web'in eğlence merkezi olduğundan YouTube'da reklam yayınlayarak geniş bir ilgili ve bağlı kitleye ulaşmak için yararlanabileceğiniz pek çok fırsat vardır. Kullanıcılar çevrim içi video içeriğini seviyor ve YouTube'u çevrim içi başlangıç noktası olarak kullanan kişi sayısı gittikçe artıyor. YouTube'daki görüntüleme sayısı gerçekten şaşırtıcı ve bu sayı artmaya devam ediyor. YouTube her gün 2 milyar görüntüleme alıyor ve platforma dakikada 24 saat uzunluğunda yeni içerik yükleniyor. YouTube'da yer alan yayıncı ve karasal yayıncı içeriği sayısı gittikçe artıyor. Bunun sonucunda YouTube içindeki reklamcılık seçenekleri karasal TV reklamcılığından beklenebilecek bir seviyeye yaklaşmış durumda. Google'ın çevrim içi izleme ve raporlama özelliklerinin de kullanılmasıyla YouTube, video içeriğiyle gerçekleştirilen çevrim içi reklamcılık girişimlerinizi hedeflemek, ölçmek ve değerlendirmek için eşi bulunmaz bir olanak sunuyor.
YouTube üzerinden hedefleme, Google görüntülü reklam ağı üzerinden hedeflemeye benzer şekilde çalışır. Videolar ve sayfalar demografiye, temaya ve alakalı ilgi alanına göre sınıflandırılır. Ayrıca YouTube Video Hedefleme Aracı adı verilen güçlü bir araç, hedefleme konusunda size yardımcı olur. YouTube, yüklenen videoları paylaşmayı, bunlara tepki vermeyi ve yorum göndermeyi teşvik eden sosyal bir platformdur. Kampanyanızın bir parçası olarak video hedefli reklamcılığı kullanmak, pazarlama mesajınızın hedeflediğiniz kitleyle bağlantılı topluluk gruplarına yayılmasını sağlar. YouTube'daki video reklamlar için bir AdWords kampanyasındakiyle aynı güçlü ölçme ve izleme özellikleri kullanılır. Yerleşim performansı raporları, sunulan reklamlarla ilgili net bilgiler verir ve pazarlama uzmanlarına kampanyalarını optimize etmek ve özelleştirmek için gereken bilgileri sağlar. YouTube'da görüntülü reklamcılık için kullanabileceğiniz pek çok farklı seçenek bulunmaktadır. Burada farklı davranışlara sahip sayfa başı birimlerden, standart ve genişletilebilir YouTube video reklamlarına ve yayın içi ve video içi reklam seçeneklerine kadar 10 biçim gösterilmiştir. Zengin medya, standart şeritler ve mobil şeritlerde mevcuttur. Kullanabileceğiniz seçeneklerle ilgili daha fazla bilgi edinmek için youtube.com/advertising adresini ziyaret edebilirsiniz. Google Rehber, pazarlama uzmanlarına özellikle belirli bir yere özgü işler için yararlı olan yere dayalı reklamcılıkla ilgili güçlü seçenekler sunar. Google Haritalar son derece popüler bir site. Kullanıcılar Google haritalara ve Earth'e göz atmak ve bu ürünlerde arama yapmak için günde 1000 saat harcıyor. Google haritalarda yapılan aramanın sol tarafında yerel işletme girişleri gösterilir. Alakalı yerel işletme girişleri ayrıca standart Google arama sorgusundan döndürülen arama sonuçlarının bir parçası olarak da görüntülenir. Herhangi bir standart AdWords arama ağı kampanyasına yer uzantıları ve yerel hedefleme eklenip sonuçların kalitesi artırılabilir ve adresle iletişim bilgileri görüntülenebilir. Google Rehber Yerel İşletme Merkezi, yerel bilgilerinizi veya ülkenizdeki şubelerinizi burada toplamanıza ve tümünü tek bir yerden yönetmenize yardımcı olur. Son olarak yerel reklamlarınızın görünürlüğünü bir şubenin bulunduğu yerle sınırlandırmak için yer hedefleme seçeneklerini kullanabilirsiniz. Yerel reklamların gücünü anlamak için Google'daki 5 aramadan birinin yerel hizmetlerle ilgili olduğunu bilmek yararlı olacaktır. Google.com veya Google haritalarda yapılan arama burada gösterilene benzer sonuçlar getirecektir. Bu işletme girişleri ve harita verileri, altın rehber verileri ve doğrudan gönderimler de dahil birçok kaynaktan toplanmaktadır. İşletmenizin ve yerinin Google haritalarda yer almasını sağlayarak işletmenizin çevrim içi dünyaya sunulma biçimini kontrol edebilirsiniz.
Yerel dizinler, işletme sahiplerine, kullanıcılara ayrıntılı bilgi sağlama olanağı verir. Örnekte Google haritalara yerleştirilmiş bir yerel işletme girişinin adres, telefon numarası bilgileri, fotoğraflar, girilen müşteri yorumları ve sokak görünümünün yer aldığı harita verisiyle birlikte ayrıntı düzeyi gösterilmektedir. Lokantanın bu girişte kullanıcılara menüsünü sunması gibi çeşitli ek özellikler de mevcuttur. Belirli bir adres için yalnızca tescilli işletme sahibinin kendi çevrim içi yerleri üzerinden sahiplik talep edebilmesini sağlamak amacıyla güvenli bir doğrulama sistemi kullanılmaktadır. Daha fazla bilgi için Google Rehber veya Google Yerel İşletme Merkezi araması yapabilirsiniz. Son olarak da Google Mobil platformuyla reklamcılığın geleceğini tanıtmak istiyoruz. Mobil kullanım oranı şaşırtıcı bir hızla artıyor. 2009'da dünya çapındaki tüketici pazarlarında bir bilgisayara karşılık 3,3 telefon satıldı. Mobil teknolojisi büyük bir hızla gelişiyor ve akıllı telefonlar, kablosuz bağlantı ve 3G bağlantısı cep telefonu pazarında standart hale geliyor. Cebinden bilgisayara erişebilen kullanıcı sayısının böylesine artmasıyla pazarlama uzmanları ve reklam verenler için yere dayalı hizmetlerle ilgili birçok fırsat belirmeye başladı. En son rakamlar dünya çapında 5 milyar aktif mobil kullanıcı olduğunu gösteriyor ve akıllı telefon satışlarının klasik cep telefonu satışlarını geçtiği tahmin ediliyor. Yer hedefleme özelliklerimizin özellikle mobil alanda önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü pek çok kullanıcı yerel bilgilere ulaşmak için arama yapıyor. Aslında her 3 mobil arama sorgusundan biri yerel amaçlıdır. Kullanıcılar yakınlarındaki bir mağazayı, lokantaları, ürünleri, otelleri veya seyahat destinasyonlarını bulmak isteyebilir. iPhone ve Android uygulamalarının yaklaşık %15'i de dahil olmak üzere mobil uygulamalar arasında yerel bilgi içerme eğilimi çok yüksektir. Bu da mobil ve yerel arasında ne kadar yakın bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Mobil kullanıcıların genellikle satış noktasına yakın olması, mobil arama kullanıcılarının çoğunlukla acelesi olması ve bir ürün veya hizmeti hemen satın almak üzere araması bir pazarlama uzmanı için heyecan verici bir fırsat olsa gerek. Yer hedefleme hizmetlerinin mobil reklamcılıkla birlikte kullanılmaya başlanmasıyla müşteriler mobil cihazlarıyla arama yaptıklarında bir reklamı tıklayıp işletmeyi arama olanağına kavuştu. Böylece işletmelere potansiyel müşterileriyle doğrudan bağlantı kurma fırsatı doğdu. Bu özellikle ilgili son incelemeler, tıkla ve ara özelliği kullanılan mobil reklamların tıklama oranının %30'a yakın bir artış gösterdiğini ortaya koymuştur. Google'ın mobil reklamcılık seçenekleriyle ilgili daha fazla bilgi için www.google.com/mobileads adresini ziyaret edebilirsiniz.